Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, Teknotat YouTube kanalından ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte yazılıma, programlamaya gideceğiz. Şimdilik yazılım nedir? Arkadaşlar yazılım şudur. Şimdilik biz bilgisayarı ikiye ayırırız. Donanım ve yazılım olarak. Donanım nedir? Bizim elle görebilip tutabildiğimiz işte monitörüdür, klavyesidir, faresidir, işlemcisidir, RAM'idir, S S D'sidir vesaire vesaire, ekran kartı falan. Bunlar donanıma girer. Yazılım için, yazılım ise donanımı çalıştırmak için gerekli olan, gerekli olan kodları biz yazılım diyoruz. Şimdi yazılım da içinde sistem yazılımları ve uygulama yazılımları olarak ikiye ayrılıyor. Bu liste uzar gider. Şimdi ben öğretmen falan değilim. Onun için size anlatmayacağım bu kadar detaylı. Size, e, biz şimdi programı, yani yazılımı biz programlama dilleri aracılığıyla yazarız. Onun için şimdi biz Python öğreneceğiz. Python e, dünyada en çok kullanılan en popüler programlama dili. Bunların altında birçok alanda kullanılması ve aynı zamanda kolay bir programlama dili olmasından kaynaklanıyor. Başlangıç için çok iyi bir seçim olabilir Python. Onun için ben de e, bu kanalda size Python eğitim serisinin e, oynatma listesini yapacağım. Şimdi kurulumuna geçelim. Kurulumlara geçelim. Tarayıcımızı, tarayıcımızı açalım. E, indireceğimiz ilk şey Python üç Downloads yazalım. Python nokta org, Python resmi web sitesi, tıklayalım. Buradan gördüğünüz gibi Windows, Linux veya da Mac O S işletim sistemi var. Kendi işletim sisteminize göre seçebilirsiniz. Zaten bu sarı kutu içerisinde kendi işletim sisteminize uygun sürümü size tavsiye eder. Ben buradan bu sürümü indireceğim. Üstüne tıkladım. Alttan indirmek istiyor musunuz dedi. Sakla diyelim. Bu inerken I D E'mizi indireceğiz. I D E bakın şu şekilde yazılıyor. Bunun açılımı Integrated Development Environment, yani tümleşik geliştirme alanı. Biz kodlarımızı buradan yazacağız. Bunun için ise V S Code Download yazacağız. Ee, Microsoft'un geliştirdiği bir I D E. Buradan Windows, Linux veya da macOS işletim sisteminize uygun olanı seçelim. otuz, altmış dört veya otuz iki bit olarak ben direkt buradan indireceğim. Benimkisi bu arada altmış dört bit cihaz. Yine izin istiyor. Sakla diyelim. Ee, Python üç kuralım. V S Code inerken üstüne tıklayalım. Evet, buradan add Python üç nokta dokuz to path diyelim. Install now diyelim. Bu burada kursun. Ee, ben video kaydını durdurayım burada. Ee, arkadaşlar V S Code'un de bunu da kurulumunu yapalım. Üstüne tıkladım. Açılacak. Bekleyelim biraz. Tabii açılırsa.
Hı, yükleniyor, biraz bekleyelim. Buradan anlaşmayı kabul ediyorum diyeceğiz. Zaten Microsoft geliştirmiş programı, çok güvenli. Hiçbir güvenlik sorunu olmasın, sıkıntınız olmasın. Sonraki diyelim. Sonraki diyelim. Evet diyelim. Sizde böyle bir şey sormaz çünkü ben daha önce yüklemiştim. Size göstermek için tekrar sildim uygulamayı. Evet diyelim. Sonraki diyelim. Buradan masaüstü simgesini oluşturun diyelim. Çünkü daha kolay bir şekilde direkt gireriz uygulamaya. Sonraki diyelim. Kur diyelim. Ee, Python'umuzu kurdu. Buradan close deyip kapatalım. Ee, V S Code da kursun. Ben videoyu tekrardan durdurayım. Ee, arkadaşlar e, V S Code indi. Buradan bitti diyelim. Kapatalım bu arada bu sekmeleri. V S Code hatta ilk açıldığı için tekrar kapatalım biz. Tekrar girelim şuradan, yenile diyelim. Ee, gördüğünüz gibi masaüstümüze geldi. Çift tıklayalım. Tabii benim fare biraz sıkıntılı olduğu için zorluyor. Evet, bekleyelim biraz. Bu benim daha önce yazdığım program. Sizde böyle gözükmez bu arada. Ee, şuradan görünüm biri nereden lan o? Ee, yeni pencere neredeydi kardeşim? Ee, yeni pencere, yeni pencere, yeni. Heh. Ee, Visual Studio Code sizde açıldığında aynen bu şekilde gözükecek. Buradan yeni dosya diyelim. Buradan e, Python demeden önce şöyle yapacağız arkadaşlar. Ee, bakın şurada kare uzantılar yazıyor üzerine geldiğimizde. Kare şekiller var. Üzerine tıklayalım. Markette uzantı ara diye bir yer kısmı çıktı. Oraya yazalım. Python yazacağız. Ee, gördüğünüz gibi ilk sırada Microsoft'un bir Python e, tool'u var. Bunu indirelim. Üzerine geldiğinizde yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Zaten devre dışı bırak yazdığında yüklenmiştir demek. Buradan e, nasıl diyelim? Yeni dosya diyelim. De buna ne ben de belli olmadı. Biz de şuradan dosya deyip yeni dosya diyebiliriz arkadaşlar. Dil seçin diyor. Python diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu da göstereyim. Birçok dil, Dart olsun, ne bileyim JavaScript olsun. Tabi siz bunları anlamayabilirsiniz eğer ilk girişinizse. Anlatacağım hepsini. Bakın Objective-C, C plus plus, Python, S Q L, veri tabanı için, Unity, Swift, X M L, C Sharp, C plus plus, Kotlin falan vesaire birçok dil var. Java falan, P H P. Dil seçin diyelim. Buradan biz Python'u seçeceğiz. Kısa çıktı zaten. Ee, ondan sonracıma ilk kodumuzu yazalım. Merak etmeyin, size anlatacağım ama yazın ilk kodumuzu.
Print zaten bize önerdi. Print. Parantez açalım ve ne yazmak istediğimize e, çift tırnak, yani otomatik kapatıyor veya da tek tırnak için yazabiliriz. Ben çift tırnağı öneririm. Merhaba, merhaba dünya. Şimdilik kodumuzu anlatalım. Print. Print komutu arkadaşlar Python'da ekrana herhangi bir şey yazdırma komutudur. Sonra parantezimizi açıyoruz. Sonra tırnağımızı açıyoruz. Zaten otomatik olarak kapatıyor tırnağımızı program. Ve araya istediğimiz her şeyi yazabiliriz. Yani siz buraya gidip ne bileyim böyle istediğiniz şey de yazabilirsiniz sonsuza kadar. Ama e, biz merhaba dünya yazdık. Zaten programlamaya ilk başladığınızda genelde hello world veyahut da Türkçe karşılığı merhaba dünya yazdırılır. Sonra C T R L S yapalım. E, dosyamızı kaydedelim. Buradan ben e, D'ye kaydedeceğim. Python diye bir dosya açmıştım ben de hocam. Buraya kaydedelim. İsmine de ne yapalım? Hello World yapalım. Enter yaptım. Dosyamız kaydoldu ve dikkat ettiyseniz sağ üstte Run butonu çıktı. Tıklayalım. Terminal ekranı açıldı. Ve gördüğünüz gibi bize merhaba dünya yazısını döndürdü arkadaşlar. Evet, e, tekrar söylersek print ekrana yazdırma komutu. Zaten print'in İngilizce karşılığı da yazdır demek. Yazdır. Ne yazdır? Merhaba dünya yazdır ekrana. Gördüğünüz gibi. Evet, videomuz bu kadar. Lütfen bakın, lütfen şu kanala abone olun. Başka bir şey istemiyorum. Abone ol. Evet, bu kadar. Hadi iyi günler.